Allah'ım sofralarımıza Allah'ım bu yemeği yiyen
Karaziyaret mahallemizde yavrularımızla beraber olduk. Mahalle sakinlerimizle beraber olduk. Ben öncelikle mahalle kültürümüzü yaşattıkları için, değerlerimizi yaşattıkları için hem cami imamımıza, hem mahalle muhtarımıza, hem de mahalle sakinlerimize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Güzel bir sabahtı. Özlediğimiz bir tabloydu. Burada yavrularımızla beraber olduk. Namazı mütakipte çorbamızı içtik. Çok mutlu olduk. Ben tekrar buradaki mahallelerimize, cami hocamıza, muhtarımıza el birliğiyle bu mahalle kültürünü yansıttıkları için tekrar çok teşekkür ediyorum. Yavrularımıza da başarılar diliyorum.